Köklü ifadeler konusuna devam ediyoruz bu dersimizde. sekizinci özelliğimizde kalmıştık arkadaşlar. Bir ders önce yedi özelliğimizi vermiştik. Şimdi sekizinci özelliğimizden devam edelim. Toplama çıkarma. Köklerin dereceleri ve içleri aynı olan ifadeleri toplanır veya çıkarılır diyoruz. Kök dereceleri ve içleri aynıysa sadece katsayılarını kendi aralarında toplayıp çıkartacağız. Yani n'inci dereceden kök x parantezini aldığınızı düşünürseniz a artı b eksi c çarpı n'inci dereceden kök x ifadesini elde etmiş olursunuz. Çarpma ve bölmede kök dereceleri farklı ise kök dereceleri derecelerin ekokunda genişletilir diyoruz. Yani arkadaşlar mesela kök iki ile küp kök üçü çarpmak istiyorsunuz. O halde burada birinin derecesi iki, birinin derecesi üç. Çarpma işlemi yapmak istiyorsak bu iki ifade arasında iki ve üçün okeki olan altıya genişletmemiz lazım. O halde kök iki ifadesinin derecesini altı yapabilmek için üç ile genişletiyoruz. üç çarpı iki, iki üzeri üç oldu. Küp kök üçü de iki ile genişletiyoruz. iki çarpı üç, üçün karesi oldu. Buradan altıncı dereceden kök sekiz çarpı altıncı dereceden kök dokuz olacaktır. Kök dereceleri aynı olduğu için hatırlarsanız aynı kök içerisinde çarpabiliyorduk. sekiz çarpı dokuz, yani altıncı dereceden kök yetmiş iki ifadesi karşımıza çıkar diyoruz. Örnek verecek olursak bu görmüş olduğunuz çarpma işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Burada arkadaşlar kökün dereceleri aynı olduğu için aynı kök içerisinde yazabiliriz. iki çarpı beş çarpı on şeklinde. Bu da onun karesi olacaktır. onun karesi de dışarı on olarak çıkacaktır diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise yine kökün dereceleri aynı, çarpma ve bölme işlemi var. O halde tek kök içerisinde yazıyoruz. iki çarpı altı çarpı on beş bölü on çarpı sekiz şeklinde. Buradan sadeleştirmeleri yapacak olursak beşe böldünüz üç, beşe böldünüz iki, ikiler gitti. Buradan kök içerisinde üç bölü dört kalacaktır. Bir üçümüz de orada var. üçün karesi olacak. Yani dışarı üç bölü iki olarak çıkacaktır diyoruz. Burada da bir toplama çıkartma işlemine örnek verelim. Kök on sekiz eksi kök otuz iki artı kök elli ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. Kökün dereceleri aynı olduğuna göre kökün içlerini aynı yapmalıyız. Kök on sekizi dokuz çarpı iki yazıyorum. Kök otuz ikideki otuz ikiyi de on altı çarpı iki yazıyorum. elliyi de yirmi beş çarpı iki yazıyorum. Buradan üç kök iki eksi dört kök iki artı beş kök iki ifadesiyle karşılaşacağız. üç kök iki artı beş kök iki sekiz kök iki olacaktır. Eksi dört kök ikiden dört kök iki kalacak. Yani katsayıları üç eksi dört artı beş kök iki olur. Buradan sonuç dört kök iki olarak bulunur.
Bir diğer örneğimiz arkadaşlar kök seksen artı iki çarpı kök içerisinde iki yüz kırk beş eksi üç, kök içerisinde üç yüz yirmi işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Kökün dereceleri aynı olduğu için içlerini aynı yapmalıyız yine. Kök sekseni on altı çarpı beş yazıyorum. Artı iki çarpı kök içerisinde iki yüz kırk beşi kırk dokuz çarpı beş yazıyorum. Eksi kök içerisinde üç yüz yirmiyi altmış dört çarpı beş yazıyorum. Buradan on altı dışarı dört olarak çıkacak. dört kök beş artı iki çarpı yedi kök beş eksi sekiz kök beş ifadesiyle karşılaşacağız. Buradan kök beş parantezine alırsak dört artı iki kere yedi on dört eksi sekiz tane kök beş olur. Yani on sekiz eksi sekizden on kök beş ile işlemin sonucunu bulmuş oluruz. Bir başka sorumuz ise aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değeri bilinirse kök yüz kırk yedinin yaklaşık değeri bulunabilir diye sormuş bize. Burada yüz kırk yediyi kökün dışına çıkartabildiğimiz kadar çıkartmaya çalışıyoruz. O halde yüz kırk yediyi asal çarpanlarına ayıralım. Öncelikle arkadaşlar ikiye bölünmüyor. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. üçe bölelim. üç kere dört on iki. yirmi yedide dokuz. Sonra yediye bölelim. yedi. Sonra tekrar yediye bölelim. bir. Yani yüz kırk yediyi üç çarpı yedinin karesi şeklinde yazabiliriz. Burada yedinin karesi yedi olarak dışarı çıkacaktır. Kök üç içer, kök üç kalacaktır. Demek ki kök üçün yaklaşık değerini bilirsem kök yüz kırk yedinin de yaklaşık değerini bulmuş olurum. Yani doğru seçenek B seçeneği olacaktır. Bu örneğimizde ise verilen işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Öncelikle bu köklü ifademizi dört bölü yüz yazıyorum. Bu köklü ifadeyi yirmi beş bölü yüz yazıyorum. Bu köklü ifadeyi ise yüz kırk dört bölü yüz olarak yazıyorum. Buradan dört bölü yüz iki bölü onun karesi olduğu için iki bölü on olarak dışarı çıkacak. yirmi beş bölü yüz beş bölü onun karesi olduğu için beş bölü on olarak dışarı çıkacak. yüz kırk dört bölü yüz ise on iki bölü onun karesi olduğu için on iki bölü on olarak dışarı çıkacak. Sonuç olarak iki artı beş eksi on iki bölü on olacaktır. Yani eksi beş bölü on olacaktır. O da eksi bir bölü iki olarak bulunacaktır işlemimizin sonucu. Şimdi arkadaşlar size onuncu olarak şu eşitlikleri vermek istiyoruz. A ve B uygun koşullarda birer gerçel sayı olmak üzere kök A ile kök A'nın çarpımı A olacaktır. Şimdi dikkat edin. İkinci bir eşitliğimiz.
Kök A eksi kök B ile kök A artı kök B'nin çarpımı A eksi B'ye eşit olur. Bunun bulunuş yeri şudur arkadaşlar. Normal şartlarda x kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y şeklinde açılır. Biliyorsunuz bu iki kare farkıdır. O halde iki kare farkında tersini düşünecek olursak x eksi y çarpı x artı y'nin birincinin karesi eksi ikincinin karesi ifadesinin açılımı olduğunu düşünürüz. Burada da yine bakın bunlar birbirinin eşleniğidir. Birisi eksili birisi artılı şekilde. O halde tersini düşünecek olursak birincinin karesi yani kök a'nın karesinden a eksi ikincinin karesi yani kök b'nin karesinden a eksi b ifadesine eşit olduğunu görmüş oluruz. Kök a eksi kök b çarpı kök a artı kök b ifadesinin. Mesela kök a eksi b ile kök a artı b'nin çarpımında ise yine birincinin karesi yani kök a'nın karesi eksi ikinci de bu sefer b olduğu için b'nin karesi olacaktır. Yani a eksi b kare ifadesi karşımıza çıkacaktır diyoruz. Biraz önce verdiğimiz bu özelliklerden yararlanarak paydayı rasyonel yapma işlemine bakalım şimdi. Eğer paydamızda kök b gibi bir ifade varsa bunu kendisiyle çarpıyoruz. Yani kök b çarpı kök b haline getiriyoruz pay ve paydayı. Böylelikle a kök b bölü b haline gelecektir. Mesela arkadaşlar iki bölü kök iki ifadesini düşünün. Kök iki ile genişletecek olursanız iki kök iki bölü kök iki ile kök ikinin çarpımı iki olacaktır. Sonucun kök iki olarak karşımıza çıktığını görürüz. Yok eğer paydada kök b eksi kök c ifadesi varsa bunun eşleniyle çarpıyoruz. Yani kök b artı kök c ile çarpıyoruz. Böylelikle paydamız birincinin karesi b eksi ikincinin karesi c haline gelmiş oluyor. Mesela iki bölü kök beş eksi kök üç ifadesini kökten kurtaralım paydayı. Eşleniği olan kök beş artı kök üç ile çarpıyorum. O halde iki çarpı kök beş artı kök üç bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi olacaktır. Buradan bunlar sadeleşecek. Sonuç kök beş artı kök üç olarak karşımıza çıkacaktır. Yine arkadaşlar mesela bir bölü üç artı kök yedi olsaydı. Bu sefer eşleniği olan üç eksi kök yedi ile çarpacaksınız eksilisi olan. O halde paydamız üç eksi kök yedi olacaktır. Bölü. Payımız ise birincinin karesi üçün karesi art eksi ikincinin karesi yani kök yedinin karesinden yedi gelecektir. Sonuç üç eksi kök yedi bölü dokuz eksi yediden iki olarak bulunacaktır diyoruz. Demek ki paydadaki ifadenin eksilisi varsa artılısıyla, artılısı varsa eksilisiyle çarpıp birincinin karesi eksi ikincinin karesi diyerek kökten kurtarmış oluyoruz.
Bir örnek çözecek olursak bir bölü iki artı kök üç artı kök üç işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. O halde eşleniği olan iki eksi kök üç ile çarpıyoruz. iki eksi kök üç bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi yani dört eksi üç gelecektir. Artı kök üç var. Buradan iki eksi kök üç artı kök üçten işlemin sonucu iki olarak bulunacaktır diyoruz. Bu örneğimizde ise bir bölü kök beş eksi iki eksi bir bölü kök beş artı iki işleminin sonucu soruluyor. O halde eşleniği olan kök beş artı iki ile yine eşleniği olan, eşleniği olan kök beş eksi iki ile genişletiyoruz. Sonuç olarak kök beş artı iki bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelecektir. Eksi kök beş eksi iki bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelecektir. Burası kök beş artı iki olur. Paydası bir zaten. Eksi kök beş eksi iki olur. Eksiyi dağıtacak olursak kök beş artı iki eksi kök beş artı iki olacaktır. Kök beşler gidecek. İşlemin sonucu dört olarak bulunacaktır. Yine bir başka örneğimizde verilen işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Verilen işlemimizin pay-, verilen işlemimizde paydaları kökten kurtaralım. Bunu kök üç ile, bunu üç artı kök üç ile, bunu ise üç eksi kök iki ile genişletelim. Buradan üç kök üç bölü üç olacaktır. Eksi altı çarpı üç artı kök üç bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelecektir. Yani dokuz eksi üç olacaktır. Artı yedi çarpı üç eksi kök iki bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelecektir. Buradan üçler sadeleşir. Kök üç kalır. dokuz eksi üç altı olduğu için sadeleşir. Eksi üç artı kök üç kalır. Artı dokuz eksi iki yedi olduğu için sadeleşir. üç eksi kök iki kalır. Düzenleyecek olursak kök üç eksi üç eksi kök üç artı üç eksi kök iki ifadesi karşımıza çıkar. Buradan kök üçler ve üçler birbirini götürür. Sonuç olarak eksi kök iki kalır diyoruz. Bir başka örneğimiz iki kök üç artı üç sayısının çarpma işlemine göre tersi nedir diye sormuş bize. Çarpma işleminin tersi biliyorsunuz bölmedir. O halde bir bölü iki kök üç artı üçün ne olduğu soruluyor. Burada işlemimizin devam ettirebilmek için kök, köklü ifademizin paydasını kökten kurtaralım. Bu ifadenin paydasını. O halde iki kök üç eksi üç ile genişletiyoruz. iki kök üç eksi üç bölü eşleniğimizle çarptığımız için birincinin karesi yani iki kök üçün karesinden on iki gelecek. Eksi ikincinin karesi dokuz olacaktır. Sonuç olarak iki kök üç eksi üç bölü on iki eksi dokuz üç olarak işlemimizin sonucunu buluruz.
Yine bir başka örneğimiz bir bölü dört eksi üç kök iki artı bir bölü dört artı üç kök iki işleminin sonucu kaçtır demiş. Paydayı kökten kurtaralım. Yani dört artı üç kök iki ile ve dört eksi üç kök iki ile ayrı ayrı çarpalım. Buradan dört artı üç kök iki bölü birincinin karesi on altı eksi ikincinin karesi üç kere üç dokuz on sekiz gelecektir. Artı dört eksi üç kök iki bölü yine on altı eksi on sekiz olacaktır diyoruz. Buradan dört artı üç kök iki bölü eksi iki artı dört eksi üç kök iki bölü eksi iki çıkacak karşımıza. Paydaları eşit olduğu için toplayacak olursak üç kök ikiler gidecektir. sekiz bölü eksi iki yani sonuç eksi dört olarak bulunacaktır diyoruz. Bu örneğimiz ise arkadaşlar kök iki eksi kök üç bölü iki kök üç eksi üç kök iki işleminin sonucu kaçtır diye sormuş bize. Bunu iki farklı şekilde çözmeyi düşünüyorum. Birincisi arkadaşlar kök iki eksi kök üç bölü iki kök üç eksi üç kök iki ifadesinde eşleniyle çarpacak olursak iki kök üç artı üç kök iki ile çarpacak olursak çarpma işlemimizi dikkatlice yapalım. Önce iki kök üç ile kök ikiyi çarparsanız iki kök altı olacaktır. Sonra iki kök üç ile eksi kök üç çarparsanız eksi kök üç ile kök üçün çarpımı üç olduğu için iki kere üçten altı gelir. Şimdi üç kök iki ile çarpmaya başlıyoruz. üç kök iki ile kök ikiyi çarptığınızda kök iki ile kök ikinin çarpımı iki olacak. iki kere üçten altı gelecektir. Eksi kök üç ile üç kök ikiyi çarparsanız eksi üç kök altıyı bulursunuz. Bölü diyoruz. Birincinin karesi on iki eksi ikincinin karesi on sekiz olacaktır. Buradan işlemimize devam edecek olsak altılar gider. iki kök altı eksi üç kök altıdan eksi kök altı kalır. Bölü on iki eksi on sekizden de eksi altı kalacaktır. Yani işlemimizin sonucu kök altı bölü altı olacaktır diyoruz. İkinci olarak da şunu düşünebilirsiniz. Burada kök iki eksi kök üçe dokunmuyoruz. Alt taraftaki ikiyi kök iki çarpı kök iki şeklinde yazıyorum. Aynı şekilde üçü de kök üç çarpı kök üç şeklinde yazıyorum. Buradan kök iki eksi kök üç bölü kök iki ile kök üçün çarpımı kök altıdır. Kök üç ile kök ikinin çarpımı da kök altıdır. Kök altı parantezini alırsam kök iki eksi kök üç kaldığını görürüm. Bunlar sadeleşince bir bölü kök altı olacaktır. Kök altı ile genişletirseniz kök altı bölü altı olarak karşımıza çıkacaktır işlemin sonucu. Bu dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Diğer dersimizde köklü ifadelere devam edeceğiz.